Dedik ya, her şeyin çözümü dedik Türkiye Büyük Millet Meclisi, ama artık meclisin de bir ağırlığı kalmadı arkadaşlar. Meclisin de bir ağırlığı kalmadı. Şimdi Can Atalay olayı var. Yani gerçekten komedi bir durum yaşıyoruz. Bu da bir kulis bilgisi. Bu iddia doğruysa gerçekten çok vahimdir diye Can Atalay iddiası. Sözüm ona diye başlıyorum. İddia o yönde diye başlayayım. Devlet Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan mutabık kalmışlar. Yargıtay biliyorsunuz Can Atalay kararını meclise gönderdi. Yani nedir? Milletvekilliğinin düşürülmesinden bahsediyorum Can Atalay'ın. O kararı Yargıtay göndermişti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ama onu Numan Kurtulmuş sümen altı. Sümen altı ne demek? İşte sümenin altına koydu. Masanın çekmecesinde bekliyor. Ülke daha fazla gerilmesin diye, tamam mı? Zaten bir anayasa çiğnenmiş. İşte bunu da şimdi böyle yapıp da olayı daha da çıkmaza götürmeyeyim diye, hele ki seçim arifesinde böyle yapmayayım diye düşünüyor. Ve daha doğrusu olayı biraz soğutmaya çalışıyor. Ama denilen o ki Bahçeli ve Erdoğan Yargıtay'ın bu kararının meclise okunmasını istiyorlarmış. Meclis başkanı tarafından kararın okutulmasını istemişler. Yani karar okutulduğu anda zaten yani hüküm verilmiş olacak. Ha, bu vekilliği düşüyor. Ondan sonra da orada ilelebet cezaevinde kalacak. Peki Anayasa Mahkemesi'nin kararı ne olacak? Yani o kadar büyük bir hukuksuzluk var ki yaptım oldu diyecekler. Ya anayasayı çiğneyecekler. Eğer gerçekten bu iddia doğruysa, bunu zannedersem Deniz Zeyrek bunu dile getirdi. Aklımda öyle kaldı. Eğer bu iddia doğruysa ve bu iddiayı Numan Kurtulmuş Meclis Başkanı alıp da Yargıtay'ın bu kararını mecliste okursa yani rezalet bir durum yaşarız. 3 gün konuşuruz, 4. gün unuturuz zaten. Hiç kimsenin umrunda bile olmaz. Çünkü kimse bilmiyor ki ülkede, daha doğrusu genelde, ülkenin genelinde Anayasa Mahkemesi'nin görevi nedir? Yargıtay'ın görevi nedir? Anayasa Mahkemesi'nin görev sınırı anayasa kitapçığında nasıl belirlenmiştir? Ne yazıyordur? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi nedir? Tutuklu bir vekil seçilirse bu vekilliğine engel bir durum mudur, değil midir? YSK'nın görevi, bunu bilmiyor ki insan. Okumuyoruz ki. Cahil bir toplumuz o yüzden. Yani bakın, cahillik derken işte ilkokula gitmiş, ne bileyim oradan sonra eğitimi kesmiş, üniversiteye gitmemiş insanları kastetmiyorum. Cahil derken genel bir anlamda bilgisizlikten bahsediyorum. Bilgisizlikten bahsediyorum. Ve bu ortamda zaten insanların cahil kalması mümkün değil de bilgisiz kalabiliyorlar maalesef. Bilgisizlikten dolayı hiç kimse kimin ne yaptığını bilmiyor. Ne olacak ben size söyleyeyim. Böyle bir vardır mutlaka. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bahçeli ve Erdoğan da bunu istemiştir. Ama ülkeyi resmen çok kötü günlere götürürsünüz ya. İleride adalet hakkımı arama hakkınız olmaz sizin de. Gerçekten ileride sizin de adalet arama hakkınız olamaz diye düşünüyorum. Ayarını gerçekten ayarını bozduğunuz kantar gün gelir sizi tartar.
Ayarını bozduğunuz kantar gün gelir sizi şaşı tartar. Ve adaletle oynuyorsunuz. Kendinize göre yontuyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'ni de o zaman kapatın. Kapatın ya. Hiçbir özelliği olmayan bir mahkemeden bahsediyoruz o zaman. Ne olacak Anayasa Mahkemesi? Ne özelliği var ki? Zaten bu şekilde işlevsiz olmaya, işlevsiz göstermeye çalışıyorlar ve işlevsiz göstermeye çalışırken yeni anayasa söylemleriyle de işte Anayasa Mahkemesi'nin görev alanlarını yeniden belirleyeceğiz deyip böyle bir yeni bir anlayış getirmeye çalışıyorlar. Maalesef Türkiye'nin sevimsiz hale getirdiniz ülkeyi ya. Gerçekten zaman zaman diyorum ki çekilmez hale getiriyorsunuz bu ülkeyi uygulamalarınızla ya. O kör siyasetinizi alet ediyorsunuz ve çekilmez hale getiriyorsunuz. İzmir gün geçtikçe bakımsız, her yeri delik deşik, deniz pislik içinde. Fatih Bey, İzmir Atilla Sert'i başkan istiyoruz. İzmir insanı, İzmir için doğru olan kişi. Valla bunu kim yazdı bilmiyorum ama kulağıma gelen bilgi Ünal'cığım, Atilla abinin böyle bir şansının çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Ne yazık ki. Yani Atilla abi diyorum çünkü Atilla abi gazetecidir. Türk İzmir'de Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı da yapmıştır. Ben o zamanlarda o başkan olduğu dönemlerde ben gencecik daha sene 95, 96, 97'lerde gencecik toy çaylak bir gazeteciydim. O işte İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'nı yapmıştı. Sivil toplum platformlarında önemli yer işgal etmiş bir insandı. Gazeteciliği vardı ama Atilla abinin ismi çok fazla konuşulmuyor İzmir Büyükşehir'de. Onu bir kez daha hatırlatayım sizlere. Benim kulağıma gelenler mutlaka Atilla abinin de kulağına gidiyordur. Çünkü o da herhalde temaslarını yapıyordur. CHP 300 yerde bugün açıklayacak. 300 yer Adana, Mersin, Aydın'da olması bekleniyor içinde. Göreceğiz.